Şu an Limonlu sahillerindeyiz. Her türlü kirliliği konusunda sürekli rutin denetimlerimiz sırasında e, petrol atığına rastladık. Maalesef e, bu petrol atı- atıkları bizim kıyılarımıza kadar geliyor. Biz de sürekli alarmdayız bu konuda. İlk tespitimiz Limonlu sahilindeydi. E, bizim Koca Hasan yönüne doğru temizliğe devam ediyoruz.
Şu anda Erdemli Limonlu sahillerimizdeyiz. Burada da e, atık söz konusu ama insanlarımızın denize girmesini etkileyecek sağlıksız bir yapıya sahip değil. E, şu anda insanlarımız denize girebiliyor. Aynı zamanda biz e, Silifke sahillerimizi de kontrol altında tutuyoruz. Şu anda orada herhangi bir e, atıkla ilgili şey, e, bir durum söz konusu değil. Tek tük e, burada e, petrol atıklarına rastlandı. Bunların e, temizliği personellerimiz tarafından yapıldı ve yapılmaya devam ediyor.